Almanya'da market fiyatları nasıl? Burada Rewe diye bir market var. Türkiye'ye kıyasla bunu Migros tarzı düşünebilirsiniz. Sadece meyve bölümü birazcık Türkiye'ye göre pahalı. iki yetmiş dokuz. Bildiğiniz bizim Amasya elması. bir kilosu bir euro. Kivi'nin mesela yirmi beş sent, mükemmel. Şöyle birazcık içeceklere baktığımızda iki yetmiş dokuz. Bakın burada mesela genelde gazlı sular var. Normal sular ise bu gibi e, yetmiş dokuz sent. Geliyorsunuz buraya, depozitoyu atıyorsunuz, yirmi beş sent alıyorsunuz. Bakın bir ablamız da orada yapıyor mesela. Bu yirmi beş sent olayını bayağı sevdim. Keşke Türkiye'ye de gelse böyle bir şey. Mutlaka merak edenler olacaktır. Yer yer alkol sudan daha ucuz. Bakın mesela bir yetmiş dokuz. McDonald's'ta, burgerde falan sular üç buçuk euro, dört euro civarında. Doğal yumurta iki yetmiş dokuz, köy yumurtası. Şöyle mesela burada hazır yemekler var. Onlar da beş euro civarlarında. Hazır yemekler var. Bunların yüz gramı bir elli dokuz. Sabah böyle bir şey aldım. Çok uyguna geliyor. Bir öğününüzü aşağı yukarı beş euroya çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Alman simidi de kırk dokuz sent. Şöyle birazcık et reyonunda muhtemelen merak etmişsinizdir. Bunları da göstermek istiyorum. Bakın bunlar dana, bir kilosu on bir doksan. Kocaman şurada bir kilo et var, yirmi dokuz doksan. beş euroya, yedi euroya, sekiz euroya, on euroya fiyat fiyat etler var, hangisini almak isterseniz. Süt fiyatları ise bir euro. Siz buradaki market fiyatları nasıl buldunuz? Ben paketlenmiş gıdaları ve et gibi şeyleri gayet uygun buldum. Sadece meyve bölümü biraz pahalı. Beğenip takip etmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.